Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber görev yaparak tabii ki de bir karakter daha çıkartmaya çalışacağız. Bugün kromatik arkadaşlar Gale çıkartmaya çalışacağız. Bakalım çıkacak mı? Şuradan hemen şeyi alalım. Arkadaşlar görev yapıyoruz. Görevimiz adam öldürmek. Hop, olamaz. Kim çaldı ya? Hadi alırsın onu, alırım. Alırım. Evet aldım. Şimdi sıra sende, seni de aldım. Al onu. Al onu. Abi niye saldırmıyor bu ayı? Çok güzel. Şuradan bir ayı daha göndereceğim şimdi. Şuradan hop. Al bakalım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, kaçma. Aldım seni. Seni de aldım. Şöyle bir hop, seni de aldım. Çok iyi. Şöyle kaçacağım arkadaşlar hemen. Hop, aynen. Maç bitti ve bayağı kill aldım gerçekten. Alabildiğim kadar kill aldım arkadaşlar. Ve yıldız oyuncu olduk zaten. 9 kill almışım. Oha. Oha arkadaşlar. 9 kill. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önceki elde tam 9 kill almıştık. Bakalım bu el kaç kill alacağız. Umarım 15'e tamamlarız. Ve tabi direkt kutuyu da açmayacağım. Zaten mega kutumuzda az bir tane var. Ondan Gale çıkartmaya çalışacağız. Yani arkadaşlar anlayacağınız olamaz. O kill almam lazım. Totem yapacağım. Hemen şuna gidip abi kaçtı. O kill gitti. Neyse bir şey olmaz. Hemen şunu hop, sen gel bakalım. Tamam, seni alacağım ben artık. Kurtuluşum yok, olamaz. Sprout geldi. Sprout geldi, olamaz. Ve gol yedik. Neyse sıkıntı yok. Hemen devam edelim. Şöyle şarjımız azalıyor arkadaşlar ya. Aslında hop, sen al onu, sen al, al, al. Al bakalım. Hayır, o benim kilim. Evet. Tomar 753 ne yapıyor ya? Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şu Sprout'u geçirtmeyeceğiz. Oo. Şuradan evet, gel bakalım. Sen gel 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 gel. Hop. Hop, hop, hop. Abi yenildik ya. Çok kötü oldu. İki tane düşman mı öldürmüşüm? Oha, çok az. Abi Tomar 753 niye savaşıyor öyle? Abi ya niye savaşıyor bu hala?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gene savaş topuna girdik. Burada güzel killer almayı düşünüyorum ama şarj beni biraz tedirgin ediyor. Neyse. Yeter herhalde. Evet, devam ediyoruz. <laughs> Şöyle o. Bunlar niye savaşmıyor anlamadım. Herhalde piknik yapıyorlar, evet. Abi şuraya kaçmam lazım. Hop, alamaz. Aha. Aldım mı? Yok, alamadım. Abi bir kill alabildim sadece. Şöyle. Abi şeyde çok iyi almıştım killleri. Hop sen de gel. Aynen öyle. Alırsın onu ya. Abi onu alırdım ya. Ayım da saldırmayacağı tuttu arkadaşlar. Abi hadi ayım, hadi ayım. Abi ya kill gitti. Aha, maç bitti. Sadece bir kill daha, ondan sonra görev bitiyor. Çok güzel. Kulüpte ne var ne yok. Bu arada kulübümüze de bekleriz. Kulüp bayağı iyi. Hepimiz gelin oynayalım. Evet arkadaşlar, gerçekten heyecanlıyım. Bakalım kromatik Gale çıkacak mı? Bunun için tabii bir totemimiz var. Onu da yapacağız. Evet, devam ediyoruz. Bir tane kill alsam yetiyor zaten. Ondan sonra görev bitiyor. Hop sizi alsam. Aslında bir tane de abi o kill alsaydım keşke. Hadi ya, çok kötü oldu. Neyse hemen alırım. Abi bu maç kill almam lazım ya. Hop gel bakalım. Aynen aldık. Kill aldık. Çok güzel, görev bitti. Şöyle seni alayım. Ben gidip gol atacağım, maçı bitirelim arkadaşlar. Yavaş yavaş ben de düzgün atayım madem. <laughs> Abi adam kendi kalesine şut çekti. Heyecanlı yaptı adam arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Neyse şuradan hop. Evet, onu kırdık, çok güzel. Şuradan hemen ilerleyeceğim. Abi ne? Hayır Spike, ne yapıyorsun? Olamaz. Abi kendi kalesine gol attı. Ben hemen gidip gol atacağım ya. Abi çocuk kendi kalesine gol attı ya. Abi. Yenildik bu saatten sonra ya. Abi hayır. <laughs> Hayır. Atacak mı? Hayır ya. Atacak sanırım arkadaşlar.
<laughs> Kendi kalesine gol attı ya abi. Evet, mega kutu açacağız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de evet o an geldi. Totemi yapacağız arkadaşlar. Ama ondan önce Jessie'yi almamız lazım totem için. Jessie nerede? Aynen burada. Hemen Jessie'yi alıp teke girelim. Şöyle devam ki. Tekte arkadaşlar. Öncelikle 4 tane tareti gaz bulutlarına atacağız. Ondan sonra mega kutuyu atacağım. Eğer totem doğruysa işe yarayacak. Hemen şuradan kutularımızı açmaya başlayalım gençler. Seni alacağım ben ya. Gel bakayım sen. Olamaz. Sen gel bakayım. Oha. Git buradan Rico. Totemi şeyi doldurmam lazım ki gaz bulutlarını atayım. Totem arkadaşlar. Totem yapıyoruz. Acaba olacak mı? Bu yöntem işe yarayacak mı? Yani bakalım bu yöntem işe yarayacak mı arkadaşlar? Hop. Evet. İlk şeyimiz doldu. Aha geliyorlar. Abi git ya lütfen. Heh. No, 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 no. Hayır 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 hayır. Abi gaz atamadım. Çok az canım var. Çok az canım var. Mahvedecekler beni. Evet, çok az can. Gerçekten. Sen Rico, sen çok kaşındın abicim. Sen çok kaşındın. Bir tane ultimiz de boşa gitti zaten. Hop, sen gel bakalım. Sen gel. Seni alacağım. Sen çok kaşındın. Neyse. Şuraya hemen taretimizi atalım. Birinci taret. Evet, ilk taretimizi attık. Şimdi bir tane daha atmamız lazım için. Lazım. O yüzden seni alacağım. Oha. Geliyor. Oha, kıstıralım. Evet, yenildik. Olsun, ilk yani tareti attık. Şöyle altı kupamızı aldık. Şöyle reddedelim. Devam. Evet. Şöyle kulüpte aynen çok güzel. Kulübe yeni kişiler geliyor. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane bıraktık. Şimdi 3 tane daha taret atacağız. 2 ya da 4 olması lazım. 2 de olur, 4 de olur. Ama en azından bir tane atacağız. Şöyle girip şuradaki hemen bir tane adamdan ultiyi doldurmam lazım. Hop. Aslında arkadaşlar yani bu totemde 2 tane bırakmamız lazım. Ama ben garanti olsun diye 4 tane bırakıyorum. 2 tane de bıraksak sıkıntı yok. Seni alacağım ya, gel. Rico gel. Neredesin? Hop gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, seni alacağım. Gel al sana. Evet, çok güzel. Oha, şarjım 3 arkadaşlar, bir saniye.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Maalesef elektrikler gitmiş. Bugün çok talihsiziz. Seni alacağım. Evet, lütfen ulti de olsun. Gel. Allah. Sen gel lütfen. Aynen ulti atalım hemen. Evet, ulti attık mı attık. Şimdi ultinin kırıldı. Evet. Şimdi totem bitti. Mega kutumuzu açalım çünkü şarjım çok az. En azından totem bitti. Şimdi evet, beklenen o geldi arkadaşlar. Beklenen an geldi. Hemen şuradan şeylerimizi de alalım ve mega kutumuzu açacağız. Bakalım Chromatic Gale verecek mi? Evet. Acaba verecek mi? Çok merak ediyorum. Dokun çıktı. Ama hemen dokunmayacağım. Biraz duracağım ve bastım. Arkadaşlar, karakter verdi. Oha! Oha arkadaşlar, karakter verdi. Hemen açmam lazım. Oha! Ne geliyor? Totem işe yaradı mı? Ne geliyor? Abi ne geliyor? Arkadaşlar <laughs> şu an çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Şöyle bak basacağım abi, bakamayacağım ya. Abi Rico gelmesin. Abi Rico geldi. Neyse, en azından totem işe yaradığını gördük. Her neyse arkadaşlar, zaten telefon da kapanacak, batarya bitti. Daha çok bu tür videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.